Eğer ki Cellat'la Ceren sevgili değilse ben de adımı değiştiririm.
Kemal'im yapmaz.
Ve e, biz bir tane reklam görüşmesi için bir araya geldiğimizde e, hani Ceren'le Cellat yan yana oturuyordu. Şimdi siz diyeceksiniz ki e, yan yana oturamaz falan. Öyle değil işte. Böyle ben e, bakıştan da değil, hani böyle hissettim yani benim altıncı hislerim çok kuvvetlidir. Ben orada bir zaten anladım. De aynı bak bakışımdan. Biz de bir şeyler sezdik falan dendi. Sonra iki kişiden de biri kız biri erkek teyit, yani gerçek oldu. Nasıl sezdim? Böyle e, yan yana oturuyorlardı. Bakışlarını falan yakaladım birkaç kere. E, sonra işte bir tane masada bayağı kalabalık TikToker'lar vardı. E, bir tane kız TikToker arkadaşım var. Onunla göz göze geldik. Mustafa teşekkür
Duygu Aycan ortaya büyük bir iddia attı. Ceren Yaldız ve Cellat sevgili değilse ben de adımı değiştiririm dedi. Ve onlar ilişkilerini açıkladıklarında Duygu söyledi diyeceksiniz dedi.
Şarkı söyleyin lütfen yazmış biri. Dur şunları bitireyim, birlikte seninle şarkı söyleyelim kanka.
Ben emin misin kanka?
Hı hı.
Bazılarım arkadaşlar hastayım.
Ha, doğru. Hastayız dedi.
Yırtılıyor.
Hı. Evde kimler var? Bir beyefendi. Teşekkür ederim. Evde arkadaşlarımız var. Kimler var? Öyle.
Oğlum. Hayır.
Ya Duygu nereden biliyor benim kimle ne sevgili olduğumu, ne yaptığımı yani? Boş. Hani ne alaka yani? Bir iş görüşmesine gittik hep birlikte grupça. Yiğit, ben, işte Ceren, Duygu, Oğuz, Uğur, Buse. Yani herkes oradaydı. Sadece orada oturup bize söyleneni dinledik yani.
Ben bilirim. Ben, ben hiçbir zaman boş konuşmam. Hiçbir zaman. Eğer ki Cellat'la Ceren sevgili değilse ben de adımı değiştiririm. Bak adımı değiştiririm. Belki şu an saklarlar, belki birkaç zaman sonra açıklarlar. Biraz böyle alıştıra alıştıra.
Bana sordunuz. Ben söyledim. Ve ilk bu cümleyi Duygu Aycan kurdu diyeceksiniz. Ben bilirim. Ben, ben hiçbir zaman boş konuşmam. Hiçbir zaman. Eğer ki cellatla Ceren sevgili değilse ben de adımı değiştiririm. Bak adımı değiştiririm. Belki şu an saklarlar, belki birkaç zaman sonra açıklarlar. Biraz böyle alıştıra alıştıra. Ama